Sormadınız ki, Temel fıkraları. Temel'in işi çıkmış, bir yere gidecekmiş. Tabii gideceği yerde uzak, binmiş vapura gidiyorlar derken aradan bir müddet geçmiş, vapur batmaya başlıyor. Herkes korku ve panik içinde. Geminin kaptanı herkese sakin olmasını söylemiş ve de gemiyi son anda batmaktan kurtarmış ama ne var ki gemide bulunan tüm yiyecekler denize düştüğü için yiyecek bir lokma yiyecekleri kalmamış. Temel ve diğerleri de şöyle bir anlaşma yapmışlar: her gün kura çekilecek, kim çıkarsa o yenilecek derken gemide her gün kişi sayısı azalıyormuş. Bir gün de Temel çıkmış, herkes hadi Temel anlaşma böyle mecburuz yiyeceğiz seni demiş ve Temel'in üstüne doğru yürümüşler. Temel cebinden çıkardığı yiyecekleri göstererek, aa uşaklar durun da beni yemeyin, bunları yiyin demiş. Hepsi hep bir ağızdan bunu bize niye daha önce söylemedin, o kadar kişi yedik demişler. Temel gayet sakin, haçan uşaklar sormadınız ki da.